Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Anker'in Sound Core Pro Bluetooth hoparlörünü inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz hep beraber detaylara bakalım. Her zaman olduğu gibi öncelikle şöyle bir kutusunu inceleyelim. Burada premium bir sound, güçlü bir bas ve güçlü bir pil olduğunu söylemişler. Yaklaşık olarak on sekiz saat. Yan tarafına geldiğimiz zaman yirmi milyon mutlu bir kullanıcı varmış. Anker kullanıcıları arasında böyle bir detay vermişler. Arka tarafına geldiğimiz zaman buradaki tuş yapılarından ve teknik detaylarından bahsetmişler. Onları zaten sizlere ben de detaylı olarak anlatacağım. Şimdi kutu açılışına şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Burada ilk olarak karşımıza bir kullanıcı kılavuzu çıkıyor. O ve hoparlörümüz çıkıyor. Şöyle bir poşetin içine konmuş. Hoparlörümüz şu şekilde göstereyim sizlere. İlk olarak, yani ilk vermiş olduğu hissiyat olarak beğendim. E, gövde yapısı kaliteli bir hissiyatı var. Umarım sesi de kendisi gibi kalitelidir. Burada bir bölüm var. Burada da muhtemelen şarj kablosu olacağını düşünüyorum. Şöyle bir bakalım ne çıkacak içerisinden. Evet. Burada da Anker'in e, kablosu var. Bu kablo bende halihazırda vardı. E, ben bu kabloyu halihazırda harici olarak satın almıştım. Çünkü Anker'in yani hoparlör dışında üretmiş olduğu kablolar var. Bunların dışında powerbank'ler var ve bu konuda gerçekten çok başarılı bir Amerikan markası. Ben de Anker'i çok severek kullanıyorum. Hatta bu kablodan bir tane daha olması e, aslında işimizi çok daha kolaylaştıracak diğer cihazlarda da kullanabilmek için. Çünkü hani genel bir kablo olduğu için bu kablodan ne kadar fazla olursa o kadar güzel. Şimdi kutuyu vesaire kaldıralım ve incelememize devam edelim. Evet, kutumuzu açtık. Şimdi ise gövde yapısından bahsedelim. Gövde yapısı güzel. Ben kalitesini beğendim. Ağırlık olarak da ortalama bir ağırlık. Yani yedi yüz altmış gram gibi bir ağırlığı var. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi bu gövdenin içerisinde dört tane farklı sürücü var. Bu sayede güçlü bir basının olduğunu tahmin ediyorum ki umarım yanılmam. Gövde yapısında ise hemen tuşlarından hızlıca bahsetmek istiyorum sizlere. Burada en sağda, şu anda oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama dört tane led var. Yani pilimizin ne kadar kaldığını buradan görebiliyoruz. Bunların dışında cihazı açıp kapatabileceğimiz bir alan, sesi alçaltma, sesi yükseltme ve play pause yani durdur başlat gibi tuşlarımız burada bulunurken sol tarafta ise burada Bluetooth bağlantısını kurma tuşumuz bulunuyor. Arka tarafına baktığımız zaman ise burada şöyle gizlenmiş bölümler var. Burada bir tane power bölümümüz var. Demin göstermiş olduğum U S B kablo üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Ve hemen şurayı da açtığımız zaman şöyle göstereyim onu da. Bir U S B girişimiz ve bir A U X girişimiz var. Yani isterseniz kablolu olarak isterseniz de Bluetooth üzerinden bu cihazla müzik dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda yine eklemek istediğim bir diğer nokta ise bu cihazda I P X dört sertifikası var. Bu da ne demek? Su sıçramalarına karşı dayanıklı bir gövdeye sahip olduğunu anlıyoruz. Yani denizin içine ya da havuzun içine atmadığınız sürece herhangi bir şekilde yağmurlu bir ortamda ya da üstüne herhangi bir şekilde bir su dökülürse hiçbir şey olmadan gönül rahatlığıyla bu hoparlörü kullanabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz gelin bir ilk bağlantısını gerçekleştirelim. Şuradan şu şekilde açıyoruz.
Açtığımız zaman demin bir ses geldi. O sesle beraber buradaki Bluetooth tuşu da yanıp yanıp sönmeye başladı. Ee, şimdi hemen telefonumdan e, Bluetooth menüme gideceğim. Burada şimdi Sound Core Pro çıktı. Ve bağlandığını zaten ufak bir sesle beraber bizlere anlattı. Bağlantı konusuna geldiğimiz zaman e, Bluetooth'la zaten bağlantımızı gerçekleştirdik. A U X vardı, yani ikinci olarak kablolu olarak ve N F C özelliği de burada. N F C özelliğine sahip telefonlarınızla beraber rahat bir şekilde bağlantıyı kurabiliyorsunuz. Bağlantı olarak da bizlere vaat edilen e, uzaklık mesafesi yirmi metre. Bu da güzel bir uzaklık. E, yirmi metre, genellikle bu uzaklık mesafesi on metre olur. Ancak Sound Core Pro'da e, yirmi metre olarak bizlere sunulmuş. İlk bağlantıyı gerçekleştirdiğimize göre şimdi ise sırada ses performansımız var. Şimdi gelin testimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ses performansı konusunda yapacağım yorumlar gerçekten çok güzel olacak. Çünkü ses performansına hayran kaldım. Anker markası zaten her zaman kaliteli ürünler yapıyor. Hoparlöründen biraz şüpheliydim. Acaba nasıl olur, nasıl bir performansı vardır diye. Ancak bahsettikleri kadar varmış. Tam bir fiyat performans canavarı. Yani yaklaşık olarak üç yüz elli beş yüz T L bandında satın alabileceğiniz bu hoparlör için böyle bir ses performansının olması gerçekten şaşırtıcı. Baslar inanılmaz. Gerçekten böyle zaten kutunun üstünde Mighty Bass, yani gizemli bass diyordu. Ben hani biraz abartmışlardır diye düşündüm. Ancak Gerçekten muazzamdı. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Bunların dışında yani overall olarak baktığınız zaman belki baslar hatta biraz fazla bile gelebilir. Ancak benim gibi bas seven kullanıcılar için çok tatlı. E, bilirsiniz kaliteli müzik dendiği zaman çok düşük ses yüksekliklerinde bile basın gelmesiyle aslında bir hoparlörün kalitesi çok ortaya çıkar. Özellikle Bose markasından örnek vermek gerekirse böyle kutu gibi hoparlörleri vardır bilirsiniz. Onlardan inanılmaz bir ses kalitesi gelir. Ne kadar kısık olsa bile ses çok baslı, çok kaliteli bir ses gelir. Tabii ki Bose'la kıyaslamayacağım ama e, çok düşük seslerde bile çok kaliteli bas veriyordu ve aynı zamanda ses yüksekliği de beni çok tatmin etti. Yani bu fiyata böyle bir performans olması harika. Biraz da teknik özelliklerinden hemen bahsedelim. Kutunun arkasında zaten yazıyordu. Hemen biraz oradan kopya çekeyim. yirmi beş wattlık bir gücü var. dört tane driver var. Yani dört tane sürücü var. Bunlardan iki tanesi tizmiş, iki tanesi de basmış. Ses performansı bayağı iyi. Zaten burada Bass Up diye bir teknoloji varmış bu hoparlörde. Ve bass gerçekten dedikleri gibi bayağı bir up. Bu hoparlörle beraber aynı zamanda telefonla da görüşebiliyorsunuz. Üzerinde bir dahili mikrofon var. O mikrofon üzerinden gelen aramaları kabul edebiliyorsunuz ya da iptal edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir incelememizin daha sonuna geldik. E, tam bir fiyat performans canavarı olan Anker Sound Core Pro'yu inceledik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.